iki bin yirmi üç yılında tarımsal üretimimiz ne durumdaydı? Artan ürünlerimiz neler, azalan ürünler neler? Gelin iki bin yirmi üç yılı genel değerlendirmesini hep beraber bir bakalım. Bitkisel üretim iki bin yirmi üç yılında artarken ön yargılarda düşme olmuyor. Ülkemizin yaşayan en büyük şairlerinden İsmet Özel der ki, İnsanlar hangi dünyaya kulak kesilmişse öbürüne sağır. Üzülerek ifade ediyorum ki kendi ön yargılarımızın kurbanıyız. Olaylara nesnel yaklaşamıyoruz. Tarımsal üretimde tüm zamanların rekorunu kırmışız. Toplamda yüz otuz yedi milyon ton üretim yapmışız. Çoğu ürün artarken bazı ürünlerde de düşme olmuş. Adam o kadar üretimdeki artışı görmüyor. Hıyarda iki bin yirmi üç yılında yüzde üç nokta dört oranda bir üretim azalışı oldu diyor. Son yıllarda tarımda azaldı, tarımsal üretim azaldı, tarımda yandık bittik diyor. iki bin ikide doksan sekiz milyon ton olan toplam bitkisel üretim iki bin yirmi üç yılı itibariyle yüz otuz yedi milyon ton olmuş. Nerede azalış? Yaklaşık yüzde kırklık bir artış var. Üstelik iki binli yıllarda yirmi sekiz nokta altı milyon hektar ekim alanı varken bugün yirmi üç nokta dört milyon hektar ekim alanı düşmüşken bir düşme var. Bu düşmeye rağmen bir artış var. O zaman gıda neden pahalı deniyor? Her şey ucuz da gıda mı pahalı sadece? Sadece gıda artsa bu sorunun bir anlamı var. Dünyada tüm ürünlerin fiyatı arttı. Türkiye'de de artışlardan nasibini aldı. Her şeyde olduğu gibi gıdada da artış var. Yarısına kadar doldurulmuş bir bardağa bakıp bardakta su yok demek ne kadar sakıncalıysa tam dolu demek de en az o kadar sıkıntılıdır. Türkiye'de gerçekleşen hadiseleri insanımız hep kendi ön şartı, ön yargısıyla baktığı için muhalif olanlar yeni gelişmelerin hiçbirini görmemekte. Muhalif olmayanlar da yapılan icraatlardaki eksikleri fark edememektedir. Her iki değerlendirme de yanlıştır. Olması gereken objektif bir bakıştır, gerçekçi, realist bir bakıştır. iki yüz mililitre bardağın yarısı dolu yarısı boş demektir marifet. Hatta tam rakamla ifade etmek. iki yüz mililitrelik bardağın yüz iki mililitrelik kısmı dolu, doksan sekiz mililitrelik kısmı boş demek gibi mesela. Tarım konusunda da durum böyle maalesef. Bir kesime göre tarımın hiçbir sorunu yok. Her şey çok güzel. Hayır, öyle değil.
Tarımda iyi olmamıza rağmen çok eksiklerimiz var, hatalarımız var. Tarımsal destekler konusunda mesela son yıllarda destekler artmasına rağmen istenilen seviyede değil. Mesela hayvancılık konusunda almamız gereken mesafeler var, eksiklerimiz var. Mesela genç çiftçi konusunda genç çiftçileri köyde tutamıyoruz vesaire. Bunları çoğaltabiliriz. Her şey toz pembe değil yani. Ülkemizde bir kesime göre de tarım tamamen bitmiş, çiftçi tarlaları, köyleri terk etmiş, üretim tamamen durmuş, çiftçiye hiç destek verilmiyor, tarımsal üretimi tamamen dışarıdan alıyoruz gibi vesaire. Böyle karamsar bir tablo çiziyorlar. Hiç de öyle değil. Türkiye genel itibariyle tarımda başarılıdır. Biz tarım alanlarına bak, açısından baktığımız zaman dünyada otuz birinci sıradayız. Ama üretime baktığımız zaman dünyada ilk ona giriyoruz. Avrupa'da da birinciyiz. iki bin iki yılında yirmi beş milyar dolar olan tarımsal gayri safi milli hasıla bugün yaklaşık yüzde yüz kırk artışla yaklaşık altmış milyar dolara yükselmiş durumdadır. Türkiye tarım ve gıda ürünlerinde net ihracatçıdır. Biraz sonra rakamları söyleyeceğim. Son beş yıla baktığımızda bunu net bir şekilde görüyoruz. iki bin on sekiz yılında on dokuz milyar dolar olan ihracatımız bugün otuz beş milyar dolar civarındadır. iki bin iki yılında tüm ihracatımız otuz altı milyar dolarken, bakın Türkiye'nin bütün ihracatı yani mobilya, otomotiv, hepsi gıda otuz altı milyar dolarken bunu bugün sadece otuz beş milyar dolarla tarımdan sağlayabiliyoruz. Rakamlar ortada. iki bin yirmi iki yılında altı nokta yedi milyar dolar fazlalığımız var. Tarım, tarım konusunda söylüyorum. Bugün daha fazla. Buralara nasıl geliniyor? Bunlar nasıl sağlanıyor? Bu üretim nasıl gerçekleşiyor? Gelin bunu bu senenin rakamlarını yola çıkarak açıklamaya çalışalım, irdelemeye çalışalım. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK iki bin yirmi üç yılına ait bitkisel üretim istatistikleri verilerini yayınladı. iki bin yirmi üç yılında bitkisel üretim arttı. Üretim miktarları iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre tahıllar ve diğer bitkilerde yem bitkileri hariç yüzde on nokta üçlük bir artış söz konusu. Sebzelerde yüzde sıfır nokta altı, meyveler, içecek ve baharat bitkilerinde yüzde iki nokta üçlük bir artış var. Buna göre iki bin yirmi üç yılında tahıllar ve diğer bitkisel ürünlerde yetmiş yedi nokta yedi milyon ton, sebzelerde yaklaşık otuz iki milyon ton, meyve, içecek ve baharat türlerinde ise yaklaşık yirmi sekiz milyon tonluk bir üretim gerçekleşmiş. Tahıl üretimine baktığımız zaman detaylarına girdiğimizde bir önceki yıla göre artmış demiştik. Tahıl ürünlerinin üretimi iki bin yirmi üç yılında Bir önceki yıla göre yüzde dokuz nokta birlik oranda bir artış var. Yaklaşık kırk iki nokta iki milyon ton olarak gerçekleşmiş. Bir önceki yıla göre buğday yüzde on bir nokta dört oranında artarak yirmi iki milyon ton olmuş. Arpa üretimi yüzde sekiz nokta iki oranında artmış. dokuz nokta iki milyon ton üretimi olmuş. Çavdar üretimi yüzde on bir nokta yedi oranında artarak üç yüz beş bin tona, yulaf üretimi yüzde on iki nokta üç oranında artarak dört yüz on bin tona çıkmış. Kuru baklagiller grubunda nohut, kuru fasulye ve kırmızı mercimek üretimi sırasıyla beş yüz seksen bin ton, iki yüz kırk bin ton ve dört yüz yirmi dört bin ton olmuş. Yumru bitkilerde baktığımız zaman patateste bir önceki yıla göre yüzde dokuz nokta altılık bir artışla yaklaşık beş nokta yedi milyon, altı milyon tonluk bir üretim olmuş, yaklaşık altı milyon ton. Yağlı tohumlarda soya üretimi yüzde on bir nokta üç oranında azalarak yüz otuz yedi nokta beş milyon ton olmuş. Ayçiçek yağında da, ayçiçek üretiminde de bir azalış var. yüzde on üç nokta sekizlik bir azalışla iki nokta iki milyon ton olmuş. Şeker pancarı üretimine baktığımız zaman yüzde yirmi ikilik bir artış var. yirmi üç nokta beş milyon tonluk bir üretim gerçekleşmiş. Sebze üretimi dediğimiz gibi iki bin yirmi üç yılında bir artış var. Bunlar detaylarına baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre yüzde sıfır nokta altı artarak yaklaşık otuz iki milyon ton olarak gerçekleşiyor sebze üretimi. Sebze grubunda detaylarına baktığımız zaman domateste mesela yüzde iki nokta üçlük, kuru soğanda yüzde on nokta altılık, salçalık kapya biberde yüzde sekiz nokta ikilik oranda bir artış var. Karpuzda yedi nokta üç, kavunda on bir nokta altı, hıyarda yüzde üç nokta oranında bir azalış var. Meyve üretimine baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılında bir artış olduğunu söylemiştik. Meyveler, içecek ve baharat bitkileri üretim miktarı iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre yüzde iki nokta üç oranında artarak yirmi yedi nokta dört milyon tonluk bir üretim gerçekleşmiş. Meyveler grubunda detaylarına baktığımız zaman bir önceki yılda göre elmada yüzde dört nokta beşlik, zeytinde de yüzde kırk sekiz nokta dokuzluk bir üretim miktarı azalması var. Şeftali ve nektarinde toplamda altı nokta sekiz, kirazda on iki nokta üç, vişnede on dokuz nokta beş oranında bir üretim artışı var. Turunçgil meyvelerine baktığımızda inanılmaz bir artış var. Mandalina'da yüzde elli sekiz nokta üç, portakalda yüzde yetmiş dört nokta sekiz, limonda yüzde yetmiş beş nokta sekizlik oranda bir artış var. Sert kabuklu meyvelerde fındıkta yüzde on beş, Antep fıstığında yüzde yirmi altı oranda bir üretim azalışı, cevizde ise yüzde yedi nokta beş oranda bir üretim artışı söz konusu. Muz üretimini yüzde altı nokta yedi oranda azalış olmuş. Süs bitkilerinde baktığımız zaman da yine süs bitkilerinde bir artış var. iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre yüzde dört oranında arttığını görüyoruz. Süs bitkileri üretimi içinde kesme çiçeklerin yüzde altmış beş, diğer süs bitkilerin ise yaklaşık yüzde otuz beşlik bir paya sahip olduğunu görüyoruz. Bir önceki yıla göre kesme çiçek üretiminde yüzde sıfır nokta sekizlik bir azalış var. Diğer süs bitkileri üretiminde de yüzde on dört nokta beş oranında bir artış var.
Türkiye birçok üründe kendine yeten bir ülkedir. Buğday, domates, havuç, hıyar, kavun, karpuz, patlıcan, pırasa, limon, mandalina, portakal, antep fıstığı, üzüm, elma, şeftali, çavdar, taze bakla, taze bezelye, biber ve kiraz gibi birçok üründe yeterlilik oranlarımız yüzde yüzün üzerindeyiz. Yani bunlarda ihracatçı konumdayız. Ürünlere baktığımız zaman oran, yeterlilik oranlarına buğdayda yüzde yüz iki, şeker pancarında yüzde yüz, pamukta çiğit olarak baktığımızda yüzde yüz bir, fasulyede yüzde yüz yedi fazlalığımız var burada da. Nohutta yüzde yüz yirmi iki çok fazlalığımız var. Patateste yüzde yüz yedi, kuru soğanda yüzde yüz on dört, incirde yüzde beş yüz on sekiz. Burada ihracatçı konumdayız. Yani yüzde beş yüz on sekiz daha fazlalığımız var. Fındıkta hakeza yüzde beş yüz altmış bir yeterlilik oranımız. Kayısıda yüzde üç yüz kırk iki, ayçiçeğinde yüzde altmış iki mesela. Burada yeterli değiliz. Hayvansal ürünlere baktığımız zaman mesela sütte yüzde yüz sekiz bir fazlalığımız var burada da. İhracatçı konumdayız. Kırmızı ette tabii yüzde yüz değil. Burada da bir düşük, yüzde doksanlar civarında. Beyaz ette fazlalığımız var yüzde yüz otuz yedi. Yumurtada yüzde yüz yirmi üç, balda yüzde yüz on yedidir mesela bu oran. İthal ettiğimiz ürünler de var elbette. Bu gayet doğal. Bu ithal iklimsel ürünlerden kaynaklanıyor olabilir. Mesela e, tropik ürünleri biz yetiştiremeyiz. Mecbur dışarı almak, dışarıdan almak zorundayız. İthal ettiğimiz ürünlerin işleyip e, son mamul olarak satmak için de yapıyor olabiliriz mesela. Buğdaydan örnek vermek gerekirse Türkiye buğday ithal eden ülke konumuna geldi diyorlar. İşin aslı öyle değildir. Biz buğday üretiminde kendine yeten bir ülkeyiz. Buğdayda dahilde işleme rejimi diye bir sistem var biliyorsunuz. Bu kapsamda ihracat bazlı ithalat yapıyoruz. Aldığımız buğdayı un, makarna, irmik ve benzeri olarak ihraç ediyoruz. Un ihraç ettiğimiz için buğday alıyoruz. İhracat yapmazsak buğday fazlalığımız var bizim. Buğday unu ihracatında ülkemiz iki bin iki yılında dünyada on birinci sıradayken iki bin beş yılından itibaren dünyada birinci sıradayız. iki bin iki ile iki bin yirmi üç Ekim ayı itibariyle baktığımız zaman bu maddelerin yani un, makarna, irmik, bisküvi, bulgur, buğday karşılığı dahil yüz milyon ton ithalat yapmışız buğdayda. Ama yüz beş nokta dört milyon ton da ihracat yapmışız. Bakın fazlalık var burada. Değer olarak baktığımız zaman, maddi anlamda parası olarak baktığımız zaman on dört nokta sekiz milyar dolarlık bir fazlalığımız var, bir karımız var bizim bu işten. Ve tonaja baktığımız zaman biraz önce ifade ettiğim gibi yaklaşık beş nokta üç milyon ton da dış ticaret fazlalığımız var buğdayda. Ee, gördüğünüz gibi rakamlar net, her şey ortada. Değerlendirmeyi siz kıymetli takipçilerimize bırakıyorum. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşça kalın.